Alamıyorum ki.
Ama sen bunların hepsini alıp da ne yapacaksın oğlum?
Hayır baba, açacağım.
Bak bunu da almışsın. Bunlar böyle ağır, ellerini acıtır. Ver şunu. Ben sana matkabı vereyim de matkapla çalışır mısın?
Olmuyor.
Neyle, hangisinde, şununla mı çalışacaksın? Yerleri kazma ama bak keçilerin ayağı takılır düşerler. Tamam mı?
Tamam.
Bir bekle, ben keçilere bu suyu getireyim de. Su verelim. Oraya elleme, onlara yapma bak. Onlara yapma, orada kamera var, düşürürsün. Elleme oradan, çekin. Bırak orayı.
Babam burayı yaptım.
Neyi ne yaptın?
Yapıyorum ben.
Sen orayı temizle oğlum. Şu suyu da bir dolduralım da güğümler ısınsın gene.
Baba.
Oğlum.
Ben kazmadım.
Ne yapacaksın?
Kazmadım, kazmadım. Sen onları toplarım.
Tamam oğlum. Hı.
Baba sen buraya kiminle oturdun buraya?
Kimseyle oturmadım da oraya oturmaya yeri yaptım. Kışın dışarıda kar yağdığı zaman birlikte geleceğiz, burada oturacağız. Seninle burada kayfe pişirip de kayfe yiyeceğiz, olur mu?
Otururuz.
Gelirken bir de çikolata alırız. Kek de alırız. Annene söyleriz, bir kek yapar bize. Bir keçilerin yemini bir verelim ha.
Baba.
Hı. Şurada ben şu yemleri de bir vereyim bir. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben sadece buraya kazıyorum.
Efendim?
Sadece buraya kazıyorum.
Orayı pek kazma. Orayı zaten horozlar kaza kaza indirmiştir. Pek kazma oğlum, olur mu? Kapıyı açacağım, dikkat et.
Hayır baba, buraya çukur yaptım.
Oraya otur. Senin Kosan nerede? Bozor gelirse şimdi seni kovalamasın.
Hayır kalamasın.
Ver.
Baba bana anlasın ben de.
Ver. Dur. Dur getir bana şunu.
Hayır baba fotoğraf.
Hah, Kosan al, şuraya geç.
Baba bana.
Çekil çekil, geliyorlar. Orada dur, orada bekle. Kızlar hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Çekil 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 çekil. Buyurun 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 buyurun. Arkadaşlar selamun aleyküm. Hepinize merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz. Biraz geç oldu ama bugün yayın çok şükür sonunda açabildik. İşlerimiz vardı. Kış sezonuna girdiğimiz için artık yavaş yavaş soba moba yakmaya uğraşıyoruz. Sütlerin sağımını yaptık. Bugün bir de malumunuz. Aleykümselam Hüseyin'im, hoş geldin kardeşim. Bir de bugün salı bizim dağıtım günü. Osman Kağan gel istersen kucağıma gel gel. Onu oraya koy, onu oraya koy. Aldığın yere koy oğlum onu.
Hayır baba oturacağım onunla.
Oturacaksın mı ona? Ben taşıyayım mı?
Hayır ben taşıdım dur.
Her işi de kendin yap. Ver şu sopayı bari ver ya. İki elinle taşı ya.
Ne maşallah ha. Ulan ne adam. Bırak hadi. Bırak çekil. Büyük baban aşağıda soba yakmış. Gofret de varmış, gitmek ister misin?
Hayır. Al bakalım.
Al sopanı da al bak, seninki geldi yine yanına.
Nerede?
Ha orada. Şurada şurada. Öğüt de.
Aa, kadar mı geldi?
Evet, bugün Osman Kağan da burada. Seni soruyor bak amcalar. Yapma bak yapma, burayı devirirsin yapma. Geç de kameranın karşısında bir el salla. Şöyle bir yap bir.
Hayır, hayır, hayır.
Heh. Sen huzurları kovala git de oğlum.
Baba ayağını kalkmış.
Kimin ayağı kopmuş?
Ne?
Buralara vurma. Buraya dokunma sen. Hı? Bak bak bak, tekeler de oradan kafayı çıkartmaya çalışıyor Osman Han.
Nerede?
Öbür taraftan. Koyduğumuz yerden doğru kafayı çıkartmaya çalışıyor. Eyvallah, Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bunu niye kırdın sen? Baba yine tezgaha getirdin.
Çünkü ben yatlıyım.
Hı. Ne yapıyorsun?
Yatlıyım.
Bunu götür şu tarafta çöpün içine at da gel. Şuradan salla.
Sallama.
Yo yo, şurada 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 çöpümüz orada.
Burada mı?
Hı. Yukarıdan şöyle at. Yumurtlayan tavuğun o tarafa doğru. Bak nereye geldi ya. <laughs> Geri buraya geldi.
Nerede? Nerede?
Oraya salla. Ters yapıyorsun elini ha. Tavuk korktu Osman <laughs> nasıl kaçıyor.
Nerede?
Orada yumurtladığı yerde.
Bakayım.
Evet arkadaşlar, bugün dağıtım günümüz. Nasip olursa öğleden sonra dağıtıma çıkacağız. Servise çıkacağız. O yüzden bugün çok fazla uzun sürmeyecek belki yayınımız ama dedik ki yine de bir yayın diyelim. Çünkü sağ olun, Allah razı olsun. Güzel tepkiler veriyorsunuz. İzlenmeler oluyor. Sohbet muhabbet ortamı oluyor. Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Mesela bu abimiz gibi sorular sorabilirsiniz. Çok fazla vaktimiz olmayacağı için hemen hızlı hızlı cevaplayıp bir yarım saate kadar kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Elimizde olmayan sebeplerden ötürü.
Ama bu kızı
Aleykümselam, Allah razı olsun. Bursa'ya da bizden çok selam olsun. Şimdi sahne keçisi merada yayılır mı acaba diye sormuşsunuz. Evet, sahne keçisi merada yayılır ama şöyle bir şey. Bir koyun gibi ya da diğer keçi ırkları gibi çok uzun uzadıya merada yayılan bir hayvan değil. Çünkü çok kısa zamanda hızlı bir şekilde karnını doyurur gelir. Ciğerleri bunların diğer hayvanlara göre biraz daha zayıf. Ondan dolayı arkadaşlar çok fazla uzak mesafeye yayılıma gitmiyor, en azından öyle söyleyelim. Böyle bir durumu var. Heh, sık oradaki vidalar oğlum, aferin. Bence sen sopanı bırakma, seninkiler geldi bak buraya. Ama horozların yanına fazla yaklaşma ki onlar da yemeyecekler. Bak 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 bak. <laughs> Keçiye vallahi fırsat vermiyor, görüyor musun? Heh. Lan onlar gidince zaten kalanları sen yiyeceksin. Bunaltma hayvanları. Huzur huzur. Oğlağımıza elleme. Niye bağırıyorsun benim lan? Tamam oğlum, sensin sen. Bak.
Baba
Sevmiyoruz da. Mecbur onlara da bakıyorsun sen. <laughs>
ben de
Bak burada amca bir şey soruyor. Sütü kendimiz son tüketiciye ulaştırıyoruz. Son tüketiciye satıyoruz.
Dişim, dişim, dişim.
Amcalar burada, buradan yazıyorlar. Osman Kaan gelmiş diyor reis diyor. Elleme oğlum, şuna elleme lan. Şuna elleme, uzağa gitsin.
Baba şimdi bu kapanacak.
Kim kapalacak?
Bu.
Nereye kapalacak? Kapalacak neye deyip durma. Kapanacak de.
Kapanacak.
He, kapanacak.
Aha baba geldi yana.
Kim geldi yanımıza ya?
Baba.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Git yürü.
Maşa. Ben şimdi burayı sana.
Keçi peyniri de yapıyoruz tabii ki de. Keçi dondurması yapıyoruz. Keçi yoğurdu yapıyoruz. İsteyen müşterimize tereyağı yapıyoruz. Sütü mamule de çeviriyoruz ama sütü süt olarak satması bu işte daha mantıklı ve işletme için daha karlı bir iş.
Değerli abim. O yüzden genelde yani süt olarak satmaya ağırlık veriyoruz, öyle söyleyeyim.
Baba bana kaç dedim kaç.
Ankara'dayız. Ankara Ayaş'ta. Kapıyı örteyim mi Osman Kağan üşüyorsan? Kapıyı örteyim mi oğlum? Hüseyin'im Allah razı olsun kardeşim. Teşekkür ederim katıldığın için. Allah kolaylık versin. Hayırlı işlerin olsun. Bereketli kazançlar dilerim.
Baba.
Bunu da getirdin mi oraya? O neyi biliyor musun şu? Bu neyi biliyor musun?
Sepet.
Sepet değil. Yoğurt kovası da o tavuklar yukarıdaki lambayı yapmış olduğumuz lambaları gece açıp da elektriğimizi bitirmesin diye oraya düğmelerin üstüne kapatıyorum oğlum onları. Ustam bunlar sahnen keçisi. Sahnen keçilerin de bizim işletmemizde deyim ya da daha doğrusu çifti diye bir satışımız yok. Şimdi şu şekilde bir satış yöntemimiz var. Keçiler doğum yapar, müşteri oğlak almak istediği zaman ya da diyelim ki anaç keçi almak istediği zaman gelir burada misafirimiz olur. Hayvandan sağmış olduğumuz sütü görür. Hangi hayvanı beğendiyse o hayvanın üzerinden pazarlık yaparız. Yoksa hani öyle diğer küçükbaş grubundaki hayvanlar gibi kabalama ya da işte çifti, evet oğlum aferin sana.
Baba bak baba durdu.
Çifti şu para, oğlağı bu durumu yok. Oğlakta da şu şekilde oluyor. Zaten hani üst düzey hayvanlara bakmaya çalıştığımızdan doğan oğlaklar da kaliteli annelerin oğlakları olduğu için diyoruz ki abi bak bu hayvan 3 litre süt veriyor. Oğlağı da bu. Oğlağın yanına salıyoruz. Annesinin emdiğini görüyor müşteri. Ona göre dikkat et oğlum. Ona göre oğlakta da bir fiyat belirliyoruz. Keçi fiyatı soracak olursanız keçi fiyatları da geçtiğimiz sene mesela ilkine doğum yapmış. Tam şu karşıdaki hayvan gibi, şu hayvan gibi ilkine doğum yapacak o da Allah nasip ederse. Çebiş dediğimiz hayvanlar. Doğum yaptıktan sonra sütleri sağılır vaziyette yanında oğlaklar olmadan 25'er bin liradan sattık. Bu sene fiyatı ne olur tam bilemiyorum ama 3 aşağı 5 yukarı yine bu rakamlara yakın bir şey olur. Eyvallah Hasan abi hoş geldin. Burak Can Yılmaz. Kardeşim bunlar sahnen keçisi, sahnen süt keçisi.
Baba baksana. Baba. Bak baba.
Efendim oğlum. Aferin iyi yapmışsın.
O ne?
Delik vardı oraya, sen matkap oraya takmışsın.
Ama devireceksin şimdi burayı bak. Yıkacaksın ama olmaz. Yapma. Yapma sakın. Çekil. Çekil.
Çekemeyeceğim.
Ama bak gelirlerse horozlar karışmam bak. Demedi deme.
Gel. Aa, ben bunu istemiyordum.
Hasan abi ışıkta kar yağdı mı bugün? Beypazarı'na falan yağmış biz da. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bak sen dedin. Sen dedin.
Yapma oğlum, yapma orayı. Bak buraya dokunma oğlum. Buraya dokundukça buralar sallanıyor. He abi buraya getirdik bakalım. Ali Zaza sütü süt olarak tüketmek isteyen müşterilerimiz var. Biz kendimiz toptana falan vermeden bizzat son tüketiciye süt olarak satıyoruz. Sipariş gelirse dondurma yap, pardon, sipariş gelirse peynir yapıyoruz. Yoğurt yapıyoruz. O şekilde değerlendiriyoruz kardeşim.
Benim geldiler.
Vallahi abi kar yağacak dediler. Beypazarı'na yağmış dün biraz böyle bir. Çok fazla olmasa da. Git kovala oğlum. Git kovala. Git üstüne doğru koş. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben de onun için Hasan abi dün sobayı falan yaktım. Sularını ısıtmaya başladım. Yani dün öğlenden sonra epey bir soğudu hava bir anda.
O ne diyor?
Horozu kovaladım ben.
Nerede?
<laughs> Dışarıya gitti.
Orada.
İnşallah bu sene hayırlı, güzel, bereketli şöyle iyi bir kar yağarsa, sonbaharda olduğu gibi ilkbaharda da arazi yeşerirse Allah'ın izniyle işlerimiz gayet güzel yolunda gidecek. Allah razı olsun. Teşekkür ederim cümlemizin inşallah kardeşim. Elim şu anda 50'ye yakın. Ya ortalama zaten ben hemen hemen her yıl kışa girerken 50 tane hayvanla giriyorum. Çünkü maşallah yani sahnen keçisi güzel bakıldığında verimi ya çebişlerde ilkine doğum yapacak oğlaklarda bile çok şükür %20'lik bir ikizlik oranı var. Yani 10 tane keçiden 10 tane oğlaktan 3 aşağı 5 yukarı 2 tanesi de ikiz yapıyor. Anaçlarda zaten ikizlik üçüzlük oranı çok yüksek. Maşallah süt verimleri yüksek. Ondan dolayı kendi sütümüzü satabileceğimiz şekilde, kendi oğlaklarımızı satabileceğimiz şekilde bir sayıda tutmaya gayret ediyoruz. Bir de görüyorsunuz yapımız çadır yapı. Çadır yapının içerisinde de yemliğimiz ayrı bölümde, ilk doğumda müdahale edeceğimiz müdahale odası ayrı bir yerde. Al oğlum onu oradan da kırmasınlar.
Sonra erkek oğlakları belirli bir zaman sonra ayırmanız gerekir.
Hadi.
Hem soyda karışıklık olmasın, hem doğum yapan hayvanlara sıkıntı yapma, hamile kalan hayvanlara, dişi hayvanlara erkek hayvanlar zarar vermesin diye ayırmanız lazım. Onlar için ayrı bir bölüm yapmanız lazım. Sonra sütünü sağmak için bir sağım yerinizin olması lazım. Sütünü sağacağınız hayvanları 2-3 grupta sağacağınız için ayrı ayrı orada da bir bölüm olması lazım. En azından ikiye bölmeniz lazım. Onun için hani biz de bunların her birisini yaptığımızdan dolayı içeride belirli bir hayvan bakabiliyoruz. Yani fazla hayvan bakamıyoruz.
Baba yaptı keçi.
O sporcu oğlum, o akrobasi hareketleri yapıyor senin için. Şov yapıyor şu anda. İyi mi? Beğendin mi?
Evet.
Aferin sana.
Ben saklı giderken yaptım onu.
Yani sütün hepsini satabilme olayından ziyade sütü yetiştiremediğimiz günler, yetiştiremediğimiz durumlar oluyor.
Baba güzel geliyor sıra.
Çünkü yaklaşık 5 yıldan beri bu işi yapıyoruz.
Baba.
Allah'a bin lira şükürler olsun. Artık belirli bir marka haline dönüştük. Yani Keleş Çiftliği denildiği zaman insanları da artık biliyorsunuz yani dışarıdan, internetten, her bir yerden bir şey sipariş edeceği zaman internet ortamından araştırma yapıyor, yorumlara bakıyor. Çok şükür bu zamana kadar ürünü sattığımız hiç müşterimizden de kötü bir geri dönüş almadık. Bu da sizin güzel bir marka olmanıza sebep oluyor. O yüzden şehir dışlarına bile çok şükür sipariş gönderen bir işletme haline dönüştük kardeşim. Ankara. Ankara Ayaş kardeş. Hasan abi inşallah bakalım abi. Bazı yerlere yağıyor diyor ya. Buralarda yağar diye ümit ediyorum. Arkadaşlar sürekli kanalımızda keçilerle, keçi yetiştiriciliğiyle, Saanen keçisi bunlarla alakalı.
Tuvalete. Baba ben tuvalete gidiyorum.
Gel bakayım.
Ben tuvalete gidiyorum.
Osman Han geliyor, bir bakıver bir. Arkadaşlar kusura bakmayın. Keçiler çok meraklı olduğu için hemen fırsatını bulur bulmaz devirmişler vallahi buraları. Kardeşim sen hangi bölgede yaşıyorsun? Yani nerede yapmayı düşünüyorsun bu işi? Hı, ne oldu? Çekil şu tarafa. Yüzümüze yüzümüze öksürüp durma, hapşırıp durma. Terbiyesiz. Konya'da yaşıyorsun. Ya Konya'da şimdi şöyle bir şey kardeşim, açık konuşmak gerekirse. Daha önce bu işte bir girişimde bulunan birkaç tane tanıdığım arkadaşım oldu. Hala orada keçicilikle uğraşan arkadaşlarımız var ama şimdi Konya'da maalesef, yani yanlış bilmiyorsam aslında büyük de bir şehir olmasına rağmen Saanen keçisinin sütünü satacak müşteri bulamadılar. Bir saniye. Efendim? Geliyorum.
Kardeşim benim yayını kapatmam gerekiyor. Arkadaşlar yayını kapatmam gerekiyor. Acil bir işim çıktı, kusura bakmayın. <laughs> Ali Zaza kardeşim bu konuyla alakalı videoların altında numaram var ya da Google'a Keleş Çiftliği numaram var. Oradan beni arayıp ulaşıp iletişime geçebilirsin. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım, anlatırım ne nasıl oluyor. Güzel bir şekilde bilgilendirmeye gayret ederim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün biraz yayınımız böyle kısa oldu. İnşallah önümüzdeki günlerde daha güzel, daha uzun yayınlarla karşınızda oluruz. Allah'a emanet olun. Hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz inşallah.